Herkese merhaba arkadaşlar, Emirhan Video Değişti hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Görkem Video Değişti ile beraber güzel bir video tasarladık. First Blood'un ikinci videosuyla ama bugün Mutant'a karşı oynuyoruz. Ben mutant oldum Görkem. İnsan oldum oğlum, ben değişiyorum ikide birden.
He, ben de insanım oğlum.
Tamam, şimdi oyun başlıyor.
Şu an mikrop ya şey yapacak. Mikroplar yayılıyor. Kim şimdi sıra herhalde sende.
Aynen aynen. Neyse, mutant 1 şu an. Ama ben mutant oldum kanka. Evet arkadaşlar, yani bugün bir değişiklik yapalım dedik. Görkem aldık. Görkem video değişti işte, o da. O da güzel videolar çekiyor. Çekecek daha doğrusu, böyle single karışık onunki ya. Single player videoda çekecek.
Yani karışık Left 4, Love Team bu Fistblock yani ya değişik. Ne olacağı belli değil.
Senin için zor olacağını düşünüyorum Görkem.
<laughs> Yapacak bir şey yok kanka.
Aynen. Bakalım bir mutant oynayalım bugün de ya. Neredesin cürüm?
Vallahi ben karışık nerede olduğumu bilmiyorum ki.
Çünkü ilk kez oynuyorum ben bu map'te, ben de bilmiyorum.
Aynen.
7'de 2 şu an, ben 1-0 öndeyim herhalde ha. Ben bunu zevkini oynayacağım ama benim için mutantı kazanmak önemli değil. Videomu çıkarayım yeter. Sana göre. Aynen değil mi?
Aynen.
Zaten ikimizin kanalına da gidecek video. Of uf uf shit. Görkem bu arada videonun altında senin kanalın linkini atarım, haberin olsun kanka.
Tamam kanka.
Abone gelir. IQ'un mu?
Aynen. Bir şey diyeyim mi? Hiç şansın yok.
Mutant'ta mı?
Gel seni. Neredesin?
Bilmiyorum ya, değişik bir yerlerdeyim ben. Üç. Şöyle bir F'ye basak. Bir yer belirleyek de gidek ya, olmaz ki böyle. Sen nasıl bir yerdesin söyle bakayım be. Aha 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 aha. Aha aha aha. Kaçma anam, öleceğim öleceğim, kaç. 24 kalp canım kaldı, kaç. Görkem bak gelme.
<laughs> 24 kalp kanka.
Oğlum mutant ben de olsaydım ben sana şans bırakmazdım.
Yani. Ya mutant şey ya, kaçarak oynayacaksın yani. İnsan kendi mi kanka? Şu beyaz bir ok var alta doğru kanka. O benim. Beni görüyorsan bak.
Şu an görmüyorum.
Ya görürsen de işte. Bunda kazanma diye bir şey yok zaten kanka. İkimiz de aynıyız, gördün mü?
Sen neredesin?
Ben mi? Geziyorum ya, bilmiyorum.
Görkem. Olur mu bunu değiştirelim?
De var.
Neredesin sen la?
Bilmiyorum kanka. Gelme. Gelme pislik. Kaç kalbin var?
Bin bilmem kaç.
Yes. Aldım.
Ben yendim oğlum.
O zaten ikimiz de beraberiz ya aman. Birimizi aldık ama kim bilmiyorum.
Ben aldım ben.
Aynen.
Görmüyorum oğlum yukarıda.
7 round diyor. Ha, mutant işte böyle arkadaşlar. Arkadaşlarınızla ya da herhangi başka biriyle oynayabilirsiniz. Gayet zevkli.
Online yani. Çok güzel bir oyun yani.
Aynen.
Zevkli. Stres atar. Her şey.
Aynen ya, CSGO gibi aynı.
Da normal Counter ama sürümleri değişik.
Aynen aynen.
Ana sen miydin la o?
Mutant olan zaten otomatikman kazanıyor kanka. Değil mi? Mesela örneğin Wolf Team oyununda kurt var. Bunda mutant işte. Nasıl Point Blank'ta dinozor varsa. Mutant ciddi. Mutantın durumu ciddi. Ya.
<laughs> Oğlum biraz da sen zombi ol ya. Sıkıldım.
Ben de sıkıldım.
Uzaklaş kanka yanımdan uzaklaş.
Gene mi ben ya?
Niye böyle oluyor ama, haksızlık yani.
Hep yeniyorum ya.
Bir kere işin elini verirsen gerisi olmuyor. Gerisi olmuyor, olamıyor. Bir kere bile bile yenil istersen. Ama son round.
Kanka virüs ama mutant virüs patlaması diyor.
Oo reis reis sakin.
Taklaya geldik taklaya. Taklacı.
<laughs> Of çok noobca oynadım orada. Of of baya kritik durumum. Durumum kaçacağız şimdi. Of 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 öldüreceksin. Helal lan, harbi helal.
<laughs> Aa, şimdi hiç canın kalmadı. Yani hiç şansın yok.
Benim.
Evet, şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Nerede bilmiyorum.
Gör.
Silah seslerine doğru gel.
Tamam. <sighs>
Right.
Son round galiba. Bu video birazcık Görkem'in kanalının tanıtımı gibi oldu ama güzel bir video oldu bence. Değil mi kanka?
Aynen.
Yani ya doğru söylemek gerekirse bir seriyi böyle bayağı bir sürdürebilmek bence yani mallık değil, başar kanka.
Aynen.
Bazıları diyor ya hep farklı farklı seriler istiyorlar yani. Bir serinin bölümünü böyle bayağı bir çekmektense, değil mi?
Aynen.
Daha iyi yani. Bu arada canım bok yine her zaman gibi. Ya vurma işte. Öyle. Vaa! Öleceksin oğlum. Öldürdüm.
Oğlum mermim bitti, ben ne yapayım?
Bir şey mi dedim? Evet arkadaşlar.
Ben yendim. Gene o silahtan geldi.
İyi. Oğlum yenme diye bir şey yok. Bak aynı takımdayız bunda. Neyse arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Evet Görkem, son bir şeyler demek ister misin?
<laughs> Allah, aklımdan bir şey gelmiyor kanka.
<laughs> Tamam arkadaşlar, hadi görüşmek üzere, bay bay.